Hayırlı sabahlar. Vefatlar hızlanarak devam ediyor. Camiamızdaki vefatlar da devam ediyor. Son günlerde aldığımız vefat haberlerinden biri Antalya'dan. Recep Unaz, son şahitlerden Recep Unaz <clears throat> abi 95 yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu. 50'li yıllarda Üstad'ın sağlığında bazı risaleleri Antalya'da yayınlanan Suphi Türel'in çıkardığı Yeni İleri gazetesinde yayınlatmış idi. Bu yayınlattığı eserler arasında Gençlik Rehberi ve Hutbe-i Şamiye de var. Ve böyle bir hizmet kahramanı, bir hizmet öncüsü rahmet rahmana kavuşmuş oldu. Peşinden gelen bir vefat haberi emekli müftü ve yazarımız Halil Elitok'un eşi Cennet Hanım'dan geldi. Daha sonra gelen bir başka vefat Erzurum'dan 90'daki ilk yönetim kurulumuzda vazife yapmış olan Gürbüz Dinçer ve hemen peşinden gelen bir vefat haberi de ilk yazı işleri müdürümüz Sabahattin Aksakal'ın oğlu Muhammed Said Aksakal. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine ve camiamıza sabır ve başsağlığı diliyoruz. Hazreti Azrail aleyhisselam ziyaretlerini sıklaştırdı ve ne zaman kime geleceğini bilemiyoruz. Hepimizin bu ziyaretlere her birimizin hazır olmamız gerektiği mesajını da tabii çıkarmamız lazım bu vefatlardan, ani vefatlardan, genç vefatlardan bilhassa. <clears throat> Ve bu noktada Muhammed Said Aksakal'ın hikayesi ayrıca üzerinde durulması gereken bir hikaye, acı bir hikaye. Muhammed Said Almanya'da bilgisayar mühendisi olarak çalışıyordu. Oradan evliydi ve bir çocuğu vardı. Anne babasını ziyaret için Türkiye'ye geldi 15 Temmuz'dan sonra ve Almanya'dan gönderilen bir mektupta, suç unsurları taşıdığı iddia edilen bir mektupta parmak izi bulunduğu iddiasıyla ve iftirasıyla gözaltına alındı, tutuklandı. Adli tıp incelemesinde imzanın kendisine ait olmadığı ortaya çıktı, tahliye edildi. Daha sonra beraat de etti ama ne yazık ki savcılık bu beraate itiraz etti ve beraat kararı istinafta bozuldu.
Avukat Adem Şahin Türk'ün bize söylediğine göre çok tartışmalı, çok problemli bir gerekçeyle bu istinafın bozma kararı geldi ve yargılama süreci devam ediyor olması gerekçesiyle hakkındaki yurt dışı yasağı da kaldırılmadığı için, devam ettiği için tekrar Almanya'ya gidemedi, ailesiyle görüşemedi. 5 yıldır eşini ve çocuğunu göremiyordu. Ve Türkiye'de çalışayım dedi, madem gidemiyorum, bir büyük otomotiv firmasının sınavını ve mülakatını kazandı. İşe başlayacakken hakkındaki güvenlik soruşturması devreye girdi. Oraya takıldı ve işe de başlayamadı. İşte bu yaşadığımız sürecin, 15-20 Temmuz sürecinin ne kadar yakıcı mağduriyetlere sebebiyet verdiğinin çok acı örneklerinden biri. Kendisi 2018'de hapisten çıktıktan sonra 49. yıl kutlama programımıza, gazetemizde yapılan kutlama programımıza katılmış ve çok kısa bir konuşma yapmıştı. Orada Yeni Asya'nın cezaevlerinde ne kadar büyük hizmetlere vesile olduğunu da ifade etmişti. Aksakal ailesi tabii ayrıca anlatılması gereken çok üstün meziyetlere sahip bir aile. Sabahattin Aksakal, İlk Yazı İşleri Müdürümüz, bu hizmetin, bu davanın çilesini çekmiş, çok ağır bedeller ödemiş insanlardan biri. Ve çok sağlam bir Nur talebesi. 1967'de Risale-i Nur okurken baskına uğrayan Nur talebeleri arasında Kutlar abiyle birlikte rahmetli Sultanahmet cezaevinde tutuklu kalanlardan birisiydi. Daha sonra da benzer şekilde hadiseler başından geçti. 12 Eylül döneminde yine sorumlu yazı işleri müdürü olarak gazetede çıkan yazılardan, haberlerden, yayınlardan dolayı defalarca Selimiye Kışlası'na, Sıkıyönetim Komutanlığı'na çağrıldı, sorguya çekildi ve her gidişinde Risale-i Nur'dan kazandığı iman cesaretiyle çok cesur cevaplar verdi, Kutlar abi gibi. 1990'da Kocatepe Mevlidi sonrasında gözaltına alınanlardandı yine. Kutlar abinin de dahil olduğu 10 kişinin içindeydi. Mevlid Tertip Heyeti de vazife alan isimlerden biri olarak ve 15 gün nezarette tutuldular.
Bir başka hapis hikayesi de 5816 meşhur koruma kanunu sebebiyle verilen bir mahkumiyetten dolayı hapis yatması oldu. Ve hayatı böyle geçmiş olan bir insan, istikamet üzere geçmiş olan bir insan, şimdi de bir evlat acısı yaşıyor. Ve Sabahattin abinin eşi Muhammed Said'in annesi Arife Hanım da yine sıkıntılar çeken, büyük sıkıntılar çeken ailenin mensuplarından biri. Geçen yıl yine tıpkı oğlu gibi bir iftira sonucu evi basıldı. Terörist muamelesine tabi tutuldu. Reva görüldü ona bu. Ve evinden alınarak gece yarısı Antalya'ya götürüldü. Ve orada gözaltına alındı, tutuklandı. Haftalarca, aylarca hastalıklarına rağmen içeride tutuldu. Ve çok yoğun uğraşlardan sonra yine hastalıkları mahkemeye anlatılarak tahliye edilmesi sağlandı. Ama yargılaması devam ediyor. Şimdi böyle bir aile şu anda bir evlat acısıyla imtihan ediliyor. Cenab-ı Hak kalplerine inşirah versin ve sabır versin. Dualarımız onlarla ve Mustafa Muhammed Said'le son olarak tekrar vefat eden isimlerini saydığımız ve sayamadığımız camiamızın mensuplarına ve bütün ehli imana, vefat edenlerine Allah'tan rahmet niyaz ediyoruz. Ailelerine ve camiamıza tekrar sabır ve başsağlığı diliyoruz. Ve yayınımızı tamamlıyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.